Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber cezalı oyun oynuyoruz. Yanımızda iki tane konuğumuz var. Metehan Yıldıztaş, geri zekalı. <laughs> Ve diğer konuğumuz Siraç.
Diğer
Siraç
Aç ya.
Neyse bugün oynayacağımız oyun şöyle bir şey. Konuşamadım. Şimdi bir tane yanımızda Doritos Extreme var. Şöyle.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Acılı macılı.
Benim bildirimleri açmayı unutmayın.
Yani. <laughs> Hadi hadi. Şöyle bir tane şişemiz var. Şimdi şişemizi böyle çevireceğiz. Şurası. Şura var ya. <laughs> Şurası. Kime gelirse o kişi bu cezayı cipsten yiyecek. Ya daha acılısını alacaktık da para yetmedi. Biraz like atın da para kazanın.
Bir de bakın yani.
Ve daha güzel videolarla karşınızda olacağız.
Ama yani başka marketler bizi almadığı için yapamadık.
İlerleyen videolarda Siraç ve Mete de olacak. Şimdi
Şimdi de abone olun bence de.
yani
Yani.
Hadi kanki çevir. Hadi çevir. Hadi çevir.
kolera var, kolera.
Hadi çevir.
Ulan bakayım.
Bir dakika, gözüküyor mu? Okey.
İnşallah bana gelir. Sıra geldi.
Siraç'a geldi.
Hadi gel.
Bir tane alıyorsun kanki.
Siraç'a geldi. İlk ceza.
Göster göster. Hepsi de aldı arkadaşlar. O zaman.
Hadi kanki.
Bu videoda canınız çekebilir. Lütfen canınız çektiyse videodan çıkın. Bana yorumlara kötü yorum yapmayın. Küfür etmeyin lütfen.
Ama çıkmadan önce ben
Yani nasıl? Hadi. Hadi gel. Ben alıyorum bu varsa. <laughs> Hadi değil mi? Zaten acı değil.
ama sonradan
Sirac'a herhalde acı şimdi geldi.
Atar. Bana geldi bana.
Bu ne oğlum?
Boş, boş.
Boş boş.
Kanka şerbet gibi lan bu.
Ataç.
Ama acılı. Ağzı.
Ağzını açtı.
Aa bana geldi.
Bana geldi, bana geldi.
Bana geldi. Bana geldi. Allah'ım.
Kanki.
Kızım şunu okumaya yapar ya.
Mete eski bir ketçap olsun.
Hadi gönderiyorum kankiler.
Oo Mete.
Evrim değişti çünkü.
Aynen, hızlı hızlı yapalım.
Bana geldi.
Ya oğlum herkes yedi mi, ben yiyemedim. Öyle kameraman da yiyemedi.
Çok eski, çok eski, çok eski. Oo.
Oğlum içecek almayı unuttuk anasını.
Bununki şerbet çıktı, benimki eski çıktı, bununki de acılı çıktı.
Aa ben geldim. <laughs> Şimdi.
Ama kanka bu da görünmüyor ki.
Al kankiler.
Döner dön.
Döner, döner. Asla döner.
Güzel bir şey yap.
Dönüyor, dönüyorum.
Yo yo.
%100 acılı bu ne?
Yok lan.
<laughs> Bu ne? %100 acılı bu.
ASM.
Nasıl kanki? Eski tadı.
Normal.
Ben çevireceğim.
Ben diyorum bu sefer lan.
Hayır. Hayır.
Ben tamam.
Sen sana çevirirsin.
Samet bile.
Bana.
Oğlum bana geldi bu.
Dur bir dakika, dur.
Ama bu buraya gelip buradaki bana geliyor.
Bir dakika, bir dakika. Hepimize geldi ya, bir dakika durun. Hepimize geldi ya. Şimdi kameraman sırası. Al dur bir dakika.
Eğlendi.
Sen aldı sana.
Ha, bir dakika, tamam, al al ye ye ye.
Ben de bilirim ya.
<laughs> La yesene. Ha tamam.
Ver.
Sıra sıra verek ondan.
Sen de burası oğlum.
Nasıl kanki?
Şimdi bak. Hadi.
Hayır.
Hadi.
Hadi
Oğlum döndü döndü.
Nasıl kanki?
Kameraman niyeti bak.
Ha. Hadi. Yine bak.
Bana geldi, işte geldi, işte geldi.
Bana geldi ya.
Bana geldi bana.
Ya
Bana geldi bana.
Bana mı?
sırada.
Bana.
Çabuk ye, hızlı hızlı. Şu onların canı sıkılmasın, hadi hadi.
Peki nasıl? Acı, tatlı?
Çıtır çıtır.
Acı mı kanka?
Niye? <laughs> Hadi git.
Sen ben çevireceğim.
Ömer bak ya.
Hadi. Oğlum bana niye gelmiyor? <laughs> Bana gelmiyor.
Alsana
Alsana oğlum.
Artık çekmek istiyorum.
oğlum. Oğlum bu ne arkası tatlı önü acı.
Kesin burası ha.
Oha bu ne? Kim ısırdı lan bunu?
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Ben çeviriyorum.
İyiyecekler gör canım sıkılmasın.
Aa, kameramana geldi.
Oğlum.
Al oğlum. Nasıl sen?
Bana geldi, bana geldi, verin lan bana.
<laughs> Bana hiç gelmiyor işte.
Kameraman arkadaşlar en büyük seçtim sizin için.
Ben. Hayır be. Hatta sen.
Evet bari tamam. <laughs> Futbol videosu gelsin be.
Gelsin.
Like atın o zaman.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve like.
Videonun çekimi 10 dakika. Abone olmak 2 saniye.
Yoruma yazın diyor. Ne yapalım? Size göre. Aynen. Her şey yaparım.
4 dakika.
Bana geldi, ayak ayak ayak.
Bana geldi, bana.
Hayır hayır Oğlum dedim ki bura oğlum.
Hayır, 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 bana geldi.
Bunu ben.
Dur, ben arıyorum.
Bana hiç gelmiyor ki, ben istiyorum yani.
Oğlum ya.
Hadi dikerim ver lan buna.
Oğlum çok acı acı ya. Bana acılı geldi.
Mesai geldi. <laughs>
Ben yiyeceğim, ben yiyemiyorum ya.
Hadi hadi kıyak olsun hadi.
Hı.
Oğlum bu bana. Oo bu bayık geldi.
Ha eski eski eski.
Ahmet'in sana ne geldi?
Eski.
Sana?
Nasıl?
<laughs> Bana acı geldi bu sefer.
He. Ben daha başka.
Buna yine normal geldi.
Bana yine geldi. Ben seviyorum.
Mesela bir şey bu sefer gerçekten tatlı geldi sana.
Seviyorum.
Mete sen hiç tatlı yemedin değil mi?
Bana geldi bu sefer.
Hem kıyaktan yiyor.
Şuna bir bak, şuna bir bak. Pişmiş.
Yürü.
Ne çekiyor oğlum? Onun ikisini çekme o anlara çok.
<laughs>
Ben de diyorum şişe niye dön?
Bana girecek.
Ben güzel. Ben güzel dön.
Biraz açılak ya.
Açın.
Şimdi de sen.
Kime?
Hadi.
Hadi. Kameraman bir anda şahlandı.
Hadi dönder.
Oo hadi.
Kameramana geldi.
Vay hadi lan.
Ya hayır yapma hile yapma ya.
Kameranın cipsi geldi. Kameranın cipsi var zaten.
Hayır lan. O gibi da yanında.
Aynen onun da yanında. Onu elde cips aldım.
Onun da yanında dursa. Hadi.
Ona da.
Tabii tabii.
Bana.
Al babuş.
İnşallah bana giren okum gelirse.
Ben acısını buldum alıyorum.
Çok. Çabuk ye, çabuk ye. Döndürüyorum arkadaşlar, bir kere döndür.
Ha, hayret ne yaptın da? Güzel döndür oğlum, güzel döndür oğlum.
Ben.
Oğlum bu arada ver ben döndüreceğim.
Eski lan bu.
Hayır. Su.
Eskiden o kadar da eski değil ya.
Hadi çeviriyorum.
Ha.
Haber.
Ya ben çevirsem ben çeviririm.
Hayır hakkını alın mı? Öyle salak.
Daha büyük tamam
Şimdi.
Kanka bölüşelim mi?
Ver.
Bunun neyine bölüşeceğiz?
Ya.
Ya oğlum burada ne var ya?
Her yer taş dolu.
Bana geldi.
Bana gelin.
Var ya oğlum.
Yer açısından arkasını bana.
Bu kadar yalancılık görmedim.
Boğazım yandı.
Bu bir yanlış işte.
Bana yok.
Evet arkadaşlar, herkes Erzincanlı, ben Urfalı olduğum için abi bana yakın.
Ah öldüm. Ah.
Hadi gönderelim babacığım.
Bana.
Geldi be tabii.
Geldi Oğlum bana geldi lan.
Sana daha.
Ben de böyle duracağım. Sana gelmiyor kardeş.
Kanki. Sana
Al.
Tamam vurma lan.
Ye tamam. Oğlum geldi. Şimdi like atmayacağım.
gel hadi gel gel.
Arkadaşlar Allah rızası için bu duamız kabul olsun.
Kesin bir dahaki videoda bana ceza verir.
Dislike atmayı unutmayın.
Ya gel işte ya.
Evet, adama bak.
Sen kafalı keselim sen. Gel. Geliyor.
Ay oğlum ne kadar güzel ya.
Oğlum
Oğlum alsana.
Ay yemedim. Lan!
Oğlum her şeyi ben
Ya sana ne dur burada, gel yanıma.
ya. Allah'a şükür bana geldi. Bana geldi aslında ama neyse.
Yalan. Al işte ya, uzat buradamış. Boş itirazım var. Bana yok. Tamam hadi gel gel. Kıydım sana hadi.
Oğlum önce var yanında.
Allah kanki Allah.
Herhalde aç gözlük ettiğim şimdi size arkadaşlar.
Hı?
Ha var.
Aa! Ya tamam abi. Kanki bak bir sana bak. Şey kanki 10 dakika olmuş, gel gel 10 dakika olmuş gelin. 10 dakika olmuş.
Hadi çevirin abi, ben çeviriyorum.
Bize zaten birazdan biter.
Aa, aynen.
Ya he.
Baba!
Ya
Benim ayağıma çarptı.
Şey biraz.
ay ya.
Benim ayağıma çarptı. Bak.
<laughs>
Ama abi, bu ne yapayım ha?
Tamam.
Bana bana.
Hayır.
Ben yok, ben yok. Ya herkes bana geldi.
Bana geldi.
Ya bana geldi oğlum ya.
Herkes sıra yakın. Ya sen bende niye duruyor?
Bana gelmedi. Evet arkadaşlar.
Sırtımda niye yatıyor? Hayır ben alacağım kendimi bak gel.
Bir şey diyeceğim. Like atarsanız mezarlığa gireceğiz.
Bacak olacak.
Hadi başlıyoruz. Sesimiz geliyor mu? No, I can't.
Bana geldi.
Yeter yeter.
Vay oğlum düşürdüm bu.
Tamam o zaman
Hayır.
Bana geldi.
bana geldi.
Bana geldi.
Hayır bana geldi böyle ya.
Ya kanka. Ya oğlum ay. Oğlum ay.
Aynen.
Benim pahalı niye attın, ne yaptın? Ağzımda sakın.
Ama artık şey ağırlık var.
Ya dur ağırlık. Aa bana geldi ver lan bana.
Bana.
Allah bak.
Sen kimdi?
Allah bana.
Evet.
Abi senin mi lan?
Ben arkadaşlar böyle durayım.
Kimseye.
Yapma. Dur.
Bana gel.
Yoha!
Ben daha yeni ben 3 tane yedim.
Amına koyayım.
Vallahi bana geldi.
Hayır kameramana.
Ama ayağım buradaydı bana ne?
Ya onun var, onun var. Onun var, onun yok. Onun yok. Öbürü
Ama onun yanında kendi layıklısı var.
O sonradan giyer. O acılı oğlum, akıllı. Al. <laughs> Al al.
Lan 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 bana verdi.
Ya oğlum bir de ne ya?
Ya
Ya götüme kıymık battı.
bana geldi be.
Al.
Lan oğlum yanıma bak ya. Oğlum yemedim.
Ha bir dakika verir misin?
Bir saattir yemedim ya.
Bana geldi. Ya kaç kişi abi dur.
Bu mesele kafasında parçalamak istiyorum. Veya kameraman.
Parçala. Parçala.
Sen sadece kamera bakıyor şimdi eline kilo ama.
Bir tane daha döndü. Sonra sarımsağı yiyeceğiz. Yeter daha. Sarımsağı yiyeceğiz.
Evet abi başlasın.
Ya.
Soğanla.
Bir tane.
Evet.
Sonra buraya.
Evet, ne yapıyor oğlum?
Kamera bana da vereceğim ben.
Seni hep biliyorum, kusura bakma.
Sen de al.
Sen şimdi kamerayı bana ver. Oy.
Oğlum gelsin. Geri kalan kamera bana.
Ben çok lazım ama.
Evet arkadaşlar, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için. Aç. Geri gelin. Açıyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Lan gel buraya.